Tarifsiz bir sevdadır huzur dolu sessizlik. Aşk adı koyulmayan gönlümdeki derinlik. Hoyrat fırtınalarda sığındığım limansın. Sen ki özlem pınarım, vardığım son duraksın. Fırtınada yolunu kaybeden gemi gibi, hoyratça savrulurken dalgada gördüm dibi. Rotasız, pusulasız kaldı garip yüreğim. Teslim oldum Rabbime. Dedim ki, dedim ki bu kaderim. Tevafuk olsa gerek seni limanda görmek. Senin adın vuslattır, her nefeste sen çekmek. Sen adı konulmayan gönlümdeki sızısın. Sen kaderim yazgımsın, dertlerime ilacımsın. Dokunmak şöyle dursun, bakmaya da kıyamam. Cümlelerim lal oldu, sana asla doyamam. Ellerini tutmaya cesaretim bulunmaz. Her sessiz haykırışta gönlüm sensiz olmaz. Sonbahar yaprakları dökülürken içimden, yüreğim üşüyordu gözümdeki nehirden. Hazanlar yaşıyordu bahar kokulu sabah. Ruhum sırılsıklamdı, arıyordu hayır ha. Sanki, sanki bir bir solmakta bahçemde bütün güller. Bu adı konulmayan içimdeki hayaller. Sen o bahçemde açan, sen o bahçemde açan tek gülüm olur musun? Sen kavuşmam, hasadım, sultanım olur musun? Vadideki papatyam, yaban gülüm, kadınım, gözlerinde biriken yaşları yudumlarım. Saçının her teline ömrümü adadığım, isyanım yoktur ama sensizliğe yanarım. Sen benim hep gönlümde ama pek çok uzağım. Sen o uzaklardaki hasretim, en yakınım. Dokunmam, yudumlamam, hayalim de yasaktır. Sensiz hayatta yaşam sadece, sadece bir tuzaktır. Sisli puslu bir gece, çığlıklarım ol da gel. Bir sonbahar gününde yağmur olup dol da gel. Soğuk bir kış gününde rüzgar olup da gelsen, sıcak bir yaz gecesi gelsen, gelsen gitmesen. Sen bana, sen bana yasaklardan sıyrılıp da gelensin. Sen adı konulmayan ay perisi gibisin. Bir gün, bir gün ansızın, ansızın gelsen ve tutsam ellerini, sımsıkı sarsam senin o incecik belini, hiç durmasam, hep baksam senin o gözlerine, sen de, sen de yeniden doğsam, uzansam dizlerine ve o gün verirsem, O gün verirsem şayet son nefesimi, ölmeden haykırırım el hak senin ismini. Sen benim yaban gülüm, papatyam, dağ çiçeğim. Sen ruhu revanımsın, sen yaşama sevincim. Yasaklım olan aşkım, ismin bende saklıdır. Senin adın bebeğim, sen ki bana hayattır. Senin adın papatyam, sever sevmez falımsın. Sen ki benim bebeğim, aşkım, şımarığımsın. Sen ki, sen ki benim bebeğim, aşkım, şımarığımsın.